Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş ve ailesinin yaşadığı Ankara'nın en lüks semtindeki 3 katlı 450 metrekarelik villanın tüm giderlerini Diyanet Vakfı'nın ödediği anlaşıldı. Yani eğer doğruysa büyük bir utanç yani. Diyanet Başkanı böyle olursa daha diğerleri nasıl olur? Bu nasıl bir lanetli bir dönemdir ya? Bu nasıl lanetli bir dönem ya? Ya siz böyle yaparsanız, Diyanet Başkanı böyle yaparsa başkaları daha ne yapar? Eğer bu haber doğruysa, doğru değilse açıklasın Diyanet Başkanı, bu yalandır, iftiradır desin. 3 katlı 450 metrekare, artık her katı mı 450 metre bilmiyorum. Her katı 150'dir daha, acaba 3 kat 450 mi bilmiyorum. Yani bir triplex midir nedir bu? Yani bu kadar lüks bir Diyanet Başkanı bu kadar lüks yaşar mı? Senin örneğin peygamberimiz değil mi? Peygamberimizin hayatı ortada, hasırın üzerinde yattığı kalktığı ortada. Hadi bugün hasır üzerinde yatan yok. O yüzden biz de normal bir hayat yaşayalım. Ama bu nedir? Bu kadar lüks ve bütün masraf, sen zaten maaş alıyorsun. Bütün masrafı Diyanet Vakfı neden karşılıyor? Ben şu vakıftan bir kuruş aldıysam Allah belamı versin. Vakfı kuran benim, bir kuruş almadım. Siz nasıl burada çay içiyorsanız benim de içtiğim çay, başka bir şey yok. Şimdi bu vakıflar böyle milletin cebini doldurmak için veya lüks yaşamalarını sağlamak için değil. Diyanet Vakfı bir vakıf. Diyanet Başkanı'nın lüks yaşamasını sağlamak için kurulmadı yani.